Bir şey dememdi galiba, hatırlamıyorum şu an ya. Oğlum ben bu videoda ne konuşacağım? Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Editlemeyeceğim de bu videoyu. Üşeniyorum çünkü. <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Türk Two'nun yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün World Soccer Champs'a kaldığımız yerden devam ediyor. Bu arada bizim stadın kapasitesi niye 2150 kişi? Bizim Sivas Belediyespor'un stat kapasitesi... Ananı sikeyim, Türkçeyi unuttum ya. Bizim Belediyespor'un stat kapasitesi yok. Bak mesela Sivasspor'unkini 27.000 kişi. 24 Eylül stadı. İyiymiş lan bizim stadın kapasitesi, tamam. Bizim Sivasspor'da niye iki tane Yunan oyuncu var? Ne? Bu ne lan? Recep Tayyip Kaya? Ananı sik. Güncel A milli oyuncu 4. Olabilir, olabilir. Lejyoner ne demek onu bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Ligde 4. sıradayız bu arada ha. Tamam, İstanbulspor maçımız vardı. İstanbulspor maçından şöyle bir devam edelim. Şöyle oyunun sesini biraz kısayım, tamam. İstanbulspor'un en garip yanı bak, bu arada bir şey diyeceğim. İstanbulspor'un stadı da Kadıköy'deymiş. Bütün zaten takımlar hep Kadıköy'de anasını satayım. Yani bizim ligde gerçekten hep İstanbul takımlar ligi domine ediyor. Bunu bir şekilde çözmemiz lazım. Ki zaten adam olan İstanbul takımını değil kendi takımını tutar. Biraz adamlığın varsa gidin kendi ülkenin takımını tut. Yani kendi şehrinin takımını tutan. Ha, İstanbulluysan ona karışamam işte. <laughs> Mesela Trabzonluysan gidip Trabzonspor tutacaksın. Oğlum Sivassporlu olup da yani Sivaslı olup da Galatasaray tutan adamdan ben hiçbir bok beklemem. <clears throat> Bizim Türk futbolu zaten gelişmemesinin bir diğer nedeni de şu. Bizim ülkedeki herkes yani başka şeyin takımını tutuyor. Ya mesela Sivaslı adam gidip Sivasspor tutmuyor. Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe'yi falan tutuyor. Ben de normalde önceden Fenerliydim ama ben zaten anladım ki la Sivasspor Fenerbahçe'den daha iyi anasını satayım. Adam hem benim şehrimin takımı hem adam yani belki başaramayacağını bilse bile gene de mücadele veriyor. Yani o açıdan daha iyi benim için. Bu arada biz berabere kaldık şu an lan. Keşke orada Messi topu alabilseydik. Elime gol pozisyonu geçti, değerlendiremedim. 5. sırada mıyız? Evet, 5. sıradayız. Bir konferans ligi yaptık bu arada ya. Sivas küme düşme potasındaymış. Şu basıncı bu arada normale alacağım. Zihniyet, defans, basınç normalde oynamamız lazım bizim şu an. Tamam. Başla kanka. 4 Eylül stadyumu. Yeni 4 Eylül stadyumu. Eski değil. Yeni.
Sivas. Hiç engellemeyeceğim. Atarsa helal olsun. Sonuçta puan gene Sivas temsilcisine gidecek. Biz Belediyespor olarak daha üst sıralardayız ama ben gene Sivasspor'u daha çok önemsiyorum. Bu arada bu oyunun yapımcısı şey bilmiyor herhalde. Türkiye'de 3 yerli kuralı var. Yani Türk takımlarında 3 yerli kuralı var. Takımda en az 3 tane yerli oyuncu olmak zorunda. İlk 11'de. Onu bilmiyor herhalde bizimki. Tamam. Atamadılar. Sıkıntı yok. Pendikspor Galatasaray'ın oynamış. 2-0'da gerideymiş. Ananı sikeyim. Onu nasıl attılar bu? <clears throat> Evet, şu an Sivasspor bizim içimizden geçiyor. Oğlum Karagümrük kimden oynuyordu amına koyayım göremedim neyse. Ki bu arada bir şey diyeceğim. Bizim kaybetmemiz saçma çünkü bizde Messi var. Bakayım göstereyim, kadroda Messi var. Yani biz Messi varken nasıl kaybediyor onu da hala anlamıyorum. İlk yarı 2-2 bitti. Oğlum bir şey diyeceğim. Samsunspor ya Fenerbahçe Samsunspor'un içinden geçiyor. Beşiktaş Kayseri'yi zar zor yeniyor. Aha gene geldiler. Bizimkiler gene geldi. Hadi bakayım. Oo, helal la dolar kut. Benim kalecimin adı da oydu ha. Altyapıdan gelmişti o da. Bu videonun hiç izlenmeyeceğini biliyorum ama gene de atmak iyi geliyor bayağı. 3-2 oldu. 4 yaparlar mı? Hadi oğlum 4 olur mu? Hadi. Helal olsun sana. Sonuçta puan Sivasspor'a gidiyor. Yani Sivas'tan Sivas'a puan gidiyor aslında. Değişen bir şey olmuyor. <clears throat> Güzel. Messi attı. Kaçta attı? 84'te attı. 4-3 oldu şu an skor. Ulan Messi'miz var. Hala bok gibi ki ya. 6. sıraya geriledik ama olsun. Sivas 16'ya yükseldi ve küme düşme hak. Ben konuşmayı unutuyorum ya. En azından küme düşme hattından uzaklaşmış oldu bizimkiler biraz. Sorun yok. Sen gel kanka. Senin şu an bir sakatlığın var. Ya, sakatlığın demişim. Kartın var. Oo, sen de kart almışsın. Bu kötü oldu. Senin yerine takabileceğim adam gibi bir stoperim. Onur Demir 35 yaşındaymış. 35 yaşında spor. Ananı sikeyim. 35 yaşında stoperim varmış. Gel lan zaten 58'liksin. Tam da plakayı tutturmuşsun. Hadi bakayım. Başakşehir maçında devam edelim ki Başakşehir'in kadrosu bayağı iyi bizden.
Bize böyle üst sıralar değil de sürekli altta küme düşme potasına yakın takımların gelmesi lazım bizim küme düşmememiz için. Küme düşme demişim. Yani ligde güzel bir yerde kalmamız için onlara ihtiyacımız var. Bir önceki bölümde bize ilk lige çıktığımızda Galatasaray içimizden geçmiş. Daha sonra Trabzon bize bir tecavüz etmişti. Yani dört büyükler bizi biraz baya baya geçiriyor şu an aslında, biliyor musun? Dört büyükler olmasa biz bu ligi kazanacağız. Normalde bu kalecinin şeyi daha düşük ama bu benim takım aldığım ilk yabancı oyuncu. Onun için hiç satasım yok. Hem aldığımda ben kaç yaşındaydı? 17 yaşındaydı lan. Ucuza kaleci bulmuşsun. Daha bırakır mıyım ben onu? Seni geliştireceğim. Sen benim takımımın en iyi oyuncusu olacaksın. Hadi kanka. İnşallah altyapıdan sadece orta saha oyuncusu gelir. Ya da neydi onun adı? Stoper gelmesin altyapıdan. Altyapıdan bayağı gelişmiş oyuncuların gelmesi lazım. 65'lik falan. Onun dışında altyapıdaki oyuncuya benim pek ihtiyacım yok. Ha, en olmadı satarık ya. Geliştirip satarık. Bir şey olmaz. Messi şu an Başakşehir'e golü atarsa Messi atar. Başakşehir Messi'den ilk golünü yemiş oldu. Aslında o ilk pozisyonu değerlendirebilseydim şu an zaten 2-1'de öndeydim. Francesco. Oğlum ne yaptın lan sen? Kart yemeyi nasıl başardın amına koyayım? Seni şuraya alayım, sen biraz yorulmuşsun. Takımda Türk oyuncu kalmadı, anasını sikeyim, şaka mı ha? Ya sen de yaşlısın be kanka. Bizim genç oyunculara ihtiyacımız var. Genç ve potansiyelli oyuncular lazım bize. Neyse. Aha. 3 puan mı geliyor? Ananı sikeyim be. Messi oğlum ne yaptın lan? 1-1. Biz ligde pek galibiyet alamadık şu an. Güzel galibiyetlerimiz yok. Sivas oğlum ne yapıyorsun? Keçiören var burada, anasını satayım. Keçiören'e yenilmeyin. Oğlum Keçiören'in kupası yok, bir şey yok. Bunlar nasıl geldi lige? Ki kadroda nadir Türk var la bunların. Arda Şengül. Ay ananı sikeyim, bu sefer de bu kart yemiş. Geç. Geç, ben delireceğim artık, geç. Seni buraya alayım da senin de zaten yorulmuşsun.
Sen geç, kaptanlığı sen devral. Senin yerine de Arda girsin. Yorulmuşsun zaten. Hadi bakayım, Karagümrük maçına devam edecek. Karagümrük gerçekten yanıyor mu yanmıyor mu onu da kontrol etmemiş. Kontrol etmiş oluruz. Yine konuşmayı unuttum. Bundan sonra çekersem sen Slendrina videosu çekeceğim, yoksa yok. Yani pek uğraşasım yok aslında. Neydi onun adı? Twitch'te yayın açıp bu oyunu yayında oynama gibi bir fikrim vardı ki yayında açsam, yayında oynasam daha iyi olur benim için. Yani yoksa sürekli kayıt donuyor, kapanıyor, bir şey oluyor, yani uğraşamıyorum. Ha, yayında olursa direkt yayına atarım. Tamam. Ama mantıklı aslında, yayın açsak yayında atsak daha iyi olur. Ama yayında da sürekli reklam atar ya. Tamam. Güzel. Her şeye rağmen güzel gidiyor. O kadar da kötü değil ki. Kanka sen bir geliş artık. Yani reytingin biraz yükselsin. Arda zaten şeyi satacağım. Dolar kurtu. 20. haftada falan satarım. Ki biz kaçıncı haftadayız ki şu an? Bilmiyorum, satacağım ama ya. En azından sezon sonu satarım. Tamam, Karagümrük geliyor. Oğlum dur lan, dur lan, dur lan. Ha tamam. Adamlar atacak. Anasını satayım, geliyorlar. Geliyorlar. Tamam. Gene engelledik. Bu da bizim ikinci gol şansımız olacak herhalde. Ne cenabet oyuncularım var benim lan. 1-0 aldık en azından. Sen de yorulmuşsun kanka ya. Tamam. Seni şuraya alayım. Seni de şuraya geri koyayım. İyi iyi. Yok bir sıkıntı. Şimdilik bir sıkıntımız yok. Sen 19 yaşındaymışsın. Kartal, Kartal seni oynatayım ben ya. İyisin sen. Seni kullanırız. Tamam. Ulusal Kupa 3. tur ilk ayak fikstür. Bu Amedspor bana hiç denk gelmiyor. Niye bilmiyorum. Ama bir şey diyeceğim. Bu arada Tuzla Spor da yani istediğini yapsın gene de şey yapamaz. Neydi onun adı? Fener'i yenemez. Biz Denizli'yi alır mıyız Sivasspor olarak? Yani Sivasspor olarak Denizli'yi alabiliriz. Alırız ya. Bir şey olmaz.
Sivasspor 1-1 şu an durumu. İnegöl Köftespor'a yenilmek herhalde. İnegöl'ün köftesi meşhur diye biliyorum. Üçüncü tur. Ziraat'te zaten hiçbir beklentim yok. Yani Ziraat maksat oynayak geçecek maç olsun. Amına koyayım, ne oluyorsunuz la? Oğlum manyak mısınız? Gerizekalı mısınız? Bu arada kalecinin yiyeceğini bildiğim için o şekilde attım. Kaleciler biraz mal. Alt liglerdeki. Tamam, Sivas farkı 3'e çıkarmış Deniz. 3-1 yapmış. Bodrumspor, Hatayspor 1-1 şu an. Gerçekten bu kadroyla nasıl yeniliyorum onu hiç bilmiyorum. Tamam. 2-0. 58'de attık bir de. Bu güzel oldu. 60'ta bir daha atarsak. Güzel gol. En iyi goller listesine alırız bunu. Ki bir önceki bölümlerde en iyi goller için hiç şey çıkmadı, gol çıkmadı. Onu fark ettim. Yiyordu lan az daha. Anasını satayım. Çok uzaktan vurdum dedim herhalde golü yiyecek. Ama yemedi. Denizli farkı bir de düşürmüş Sivas karşısında. Tamam. Bunu alırız en iyi gollere. Zaten arkaya sadece müzik koyup golleri koyuyorum. Pek de bir şey yapmıyorum en iyi gollerde. <laughs> 4-0 kazandık İnegöl maçını ya. Güzel oldu. Tamam, şimdi lige kaldığımız yerde devam edelim. Ama önce sizi ben bir oynadık. Çok da oynatamıyorum bu Emre Kuday'ı. 35 yaşında zaten emekli olur yakında. O zaman şu stoperimizi, sen kaç yaşındasın kanka? Sen de 33 yaşındaysın. 33 yaşındaymış. Yakında emekli olur. Şu zaten yorgun. Şu bakın bizim sağ bek. İsmail sen iyi durumdasın. Sen biraz daha git. Devam et. Bir sıkıntın yok senin şimdilik. Yorulmuşsun sen. Seni bir maçlığına çıkarıyorum. Tamam. Sen biraz daha dinlen. Sefa. Sefa gelişiyormuş. Sen kaç yaşındaydın kanka? 19. Senin zaten sarı kartın var. Seni riske de atmayacağım. Ki yaşlısın da bir de 36 yaşındaymışsın. Büyük ihtimal emekli olacaksın seneye. Messi ne durumda? Messi 39 yaşında emekli olur yakında o da.
O zaman bu maçlığına seni dıkmayacağım lan. Seni dıkmayacağım diyorsun. Seni çıkarmayacağım. 20 18. Tamam. Kaptanlığı ya da dur Messi'yi dık kanka. Yanına da şu Soto'yu koy. Biraz oynasın o da. Oğuzhan 30 yaşında, 33 yaşında bu da emekli olacak. Messi de emekli olacak. Bayağı bir oyuncumuz seneye emekli olacak. Seneye ligde kötü şeyler yaşayabilirik. Hakikaten çok kötü şeyler yaşayabilirik. Çünkü bayağı bir oyuncumuz emekli olacak. Aynen. Aynen çok güzel. Sarı kart da al Messi. Hatta sakatlan Messi istersen. Yani bir sezonu kapat, ne diyorsun? Oğlum bak Gaziantep'e yenilemem lan ben. Sikerim böyle iş. Tamam. Messi'nin bu arada ligde kaç golü var ona da bir bakalım. Kayıt kaç dakika olmuş? 15 dakika olmuş. Şu maçı oynayak. Ondan sonrasına bakarız. Sen topu ver. Messi topu öyle hızlı kaybetmiyor. Messi yani artık eskisi gibi değil ya. Gol atmakta çok zorlanıyor. Messi hakikaten gol atmakta çok zorlanıyor. Messi artık Süper Lig seviyesinde oynayamıyor. Messi böyle biraz daha alt liglerde dağılacak düzeyde artık. Biliyor musun? Hakikaten kötü durumda. Ama olsun. Sıkıntı yok. Ankara Gücü, Kayseri Spor. Tamam. Aç ortayı içeriye. Ananı sikeyim, az daha gol oluyordu. Oğlum hakikaten şaka maka az daha gol atıyordum biliyor musun o şekilde. Gol atsam öyle çok güzel olurdu ama. <clears throat> Messi'ye yaşlandın dediğimizde de tam da gol atması çok güzel oldu. İstanbul Rize maçı varmış. İstanbul'la Rize 1-1'miş şu an. Tamam. Güzel çıkardım. Hiç gelişme var mı? Gelişme var. Aynen 60 olmuş. Oğlum adam ölüyor lan. Ananı sikeyim, adam ölüyor. Dur. Dur dur dur. Adam ölecek. Galatasaray Beşiktaş maçı varmış. Hadi be. Ha zaten 3-1 öndeymiştik lan. Ben diyorum ki durum 1-1 falan, ben skora hiç bakmıyorum ki. Neyse en azından Gaziantep maçını kazanmış olduk. 3-1. Aman siktir et ya. Gene konuşamıyorum ben videoda. Averajımız da iyi. Ligdeki yerimiz de iyi. Konyaspor burada. Sivas 14'e kadar gelmiş. Güzel. Kayseri, Gaziantep, Pendik küme düşecek gibi gözüküyorlar. Ama daha ligin başındayız. Ne olup ne olmayacağı hiç belli olmaz. 15. haftadayız. Şimdi Oyuncu istatistiklerine bakacak olursak Messi 14 maç oynamış, 26 gol atmış. Oğlum biz Messi'ye boşuna demiştik lan yaşlandı diye. Bu bizim Badu bayağı gol atmış. Oğuzhan 5 maçta 1 gol atmış. Barış Uzun hiç oynamamış. Barış sen neredesin? Hakikaten bu çocuk niye hiç oynamamış lan? Oğlum çocuğu hiç oynatmamıştık. 26 yaşındaymış bir de gencecikmiş lan. Biz bunu oynatak. Bunu bir maç oynatak şu çocuğu ya. Oğlum yazık lan. Biz niye hiç oynatmıyoruz? Ben niye hiç oyuncu oynatmıyorum lan? Bak mesela Berk Keleş. Berk kaç zamandır bende Berk Keleş? Oğlum Berk Keleş herhalde ben bu takıma ilk geldiğimde beri Belediyespor'daydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya da bu Berk Keleş altyapıdan mı geldi diyeceğim de gerçi altyapıdan da 25 yaşındaki adam gelmez. Sivas Muhsin Yazıcıoğlu. Seni atlıyorum kanka. Bunu zaten hele hele alırım. Bak bizim Soto attı. İleride Arda'yla iyi işler yapar bu. Hadi bakayım. Rize maçı. Tamam, oyuncu istatistiklerine bakacak olursak artık takımda hiç maç oynamamış oyuncu kalmamış. Tamam. Kanka sen zaten kalecisin. Senin gol atmanı ben de beklemiyorum. Şuradan rollerden penaltıları kaleciye vereyim. Neredeydi bizim efsaneler? Roller. Tamam kanka sen çok güzel top çekiyorsun. Çok güzel goller atıyorsun. Sen biraz dur kadroda. Seni buraya alınca reyting 61'e düşüyor ama olsun. Kaan da genç geçmiş. Oğlum benim takımımda hakikaten genç oyuncular var lan. Yaşlı oyuncu yok. Mesela 38 yaşında emekli olacak yakında. Mesela 36 yaşında, 33 yaşında, 24. Tamam bak 35 yaşında bu da emekli olacak. Takımdaki yaşlı oyuncuları yavaş yavaş göndermemiz gerekiyor. Şimdi ananı sik. Üst üste hem Beşiktaş hem de Fenerbahçe maçımız varmış. Onu sonraki bölümde yaparız artık. O zaman arkadaşlar bu bölüm bu kadar olsun. <clears throat> Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olarak kanala destek olabilirsiniz. Bu arada bizim Çaykur Rize'yle şeyimiz aynıymış ama onların defansı daha iyiymiş. Neyse. Hadi ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.